Evet arkadaşlar, bugün Roblox'ta Tycoon oynuyoruz. Tycoon adını unuttum. Ama böyle bir Tycoon buldum. Neydi ya? Prison Tycoon. Ha, şimdi hatırladım. Prison Tycoon diye bir oyun. Minnacık bir Tycoon'lar böyle güzel bir Tycoon. Yani her Tycoon güzel oluyor muhtemelen. Tabii muhtemelen güzel oluyor. Tam güzel oluyor demiyorum. Diyeceğim. Ve şu anda gördüğünüz gibi böyle dokunuyorsun, ne atıyor? Kare atıyor. Çok bir şey atmıyor yani. Çok dekorlamamışlar. Gelelim 66 liramız birikmiş zaten. Hemen bir tane daha dropper alalım. Şöyle şey yapayım. Göndereyim. Sen de çalışsana. Çalışıyor mu sen? Bir bakacağım. Ha, çalışıyormuş, tamam. Şu andan bile 270 yok. 290 liramız dolmuş bile. Biz daha çok dolduralım arkadaşlar. Biraz kasalım sonra şey yaparız. Alırız. Çok şu anda bir şey yapıyorum da. Tam bilmiyorum. <laughs> Şu anda video ters olabiliyor, bilmiyorum tam. Ama neyse. Gidelim. Şimdi alalım. Şöyle. 1000 liramız bile birikmiş. Güzel, çok iyi. Ve şimdi ikinci dropper'ımızı alalım arkadaşlar. Ve şuradakini de alalım. Bu ne ya? Bu ne yapıyor? Bu ne işe yarıyor? Herhalde bu Robux'la mı alınıyor? <laughs> Çok zor sordum. Evet, Robux'la. Şöyle söyleyeyim. Herhalde bu parayı daha çok, yani daha çok para veriyor. Normalde kaç lira veriyor bilmiyorum ama yani oraya deyince daha çok lira veriyor. Tam bilmiyorum ama öyle herhalde mantığı. Bir 1500 yine dolmuş. Alalım yine. Bunu alalım. Ay. Bu da evet. Bu da parasını arttırıyor arkadaşlar. Şöyle geliyor. Geçiyor. Sonra parası artıyor. Bence güzel oyun. Şu 2000 liraya şunu alacağım. İlk önce bir de şunu alayım arkadaşlar. Bu pet. Aldım bunu.
Paramız da şurada gözüküyor arkadaşlar, yanında. Yani paramız nerede gözüküyor diyorum. Sadece oyunda ben mi varım bir bakalım. Yok, ben yokmuşum. Neyse. Bekliyoruz. Şuna da biraz dokunalım. Çünkü bu da hızlı geliyor zaten. Ona gibi yavaş değil. Hadi iyi, güzel. Şu anda gidiyoruz. İyi. Bence bayağı birikti. Evet, 1800 olmuş. Alalım hemen. Şunu alalım arkadaşlar, bu room'u. Herhalde bu da hapishane şeyi. Hapishanenin bir yeri işte, anladınız işte. Ha yok, o değilmiş. Burası böyle yani danışma gibi bir şey. Şimdi duvar, ama ilk önce duvarları falan koymamız lazım. Ve benden duvar için 10.000 mi ya? Vallahi 10.000 mi istiyorsun benden? Ne kadar yükseliyor 10.000 verdiğinde duvara? Onu da tam bilmiyorum. Güvenemiyorum yani oyuna. Şunu alalım. Evet, burada telefonlar var. İlk önce şuraya alacağım. Param biriksin, ilk önce bir bekleyelim. Şurayı da şey yapalım, basalım. Boş zamanımızda. Oha, bu ne ya? Niye bu da 10.000? Her şey 10.000 ya. Bu ne? Biraz pahalıymış oyun. Neyse. Ama şu anda güzel birikti. Yine alacağım arkadaşlar. Evet, 1900. İstemiyorum para. Hayır, istemiyorum. Biraz daha biriktirelim. Tamam, güzel. Bayağı bir biriktirdik şu anda. Evet, güzel biriktirmişiz. Şimdi şunu alalım arkadaşlar. Bu ha, anladım. Bu da para arttırıyor yine. Ama ne kadar etki ettiğini bilmiyorum. O yüzden hani belki kötü, çok iyi etkilemiyordu ama nereden bileyim, belki de iyi etkiliyordur. Ve gelelim şuradan devam edelim yine. Böyle Tycoon'dan gelmesi için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle ama istemezseniz atmayın. Sevmediyseniz atmanıza gerek yok. Alta yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Sence size bir soru soracağım arkadaşlar. Günün sorusu.
Tamam, soruyu soruyorum, düşündüm. Sizce evde tablet oynamak mı yoksa okula gidip orada ders yapmak mı? Günün sorusu bu. Yorumlara yazın hangisi diye. Ama ben tablet oynamak seçerim çünkü okul çok sıkıcı arkadaşlar. Yani çoğu kişi okulu sevmiyordur. <laughs> Çünkü okul gerçekten çok sevilmiyor. <laughs> Sevilen bir arkadaşımız değil. Ama çok sevmiyorum gerçekten ya. Neyse, buna konuşmayalım şimdi. Daha doğrusu yani gerek yok. Ama yorumlara siz bekliyorum diyeceğim. Ve şu anda 5000, 3000, 8000 ne oluyoruz? Daha yeni 2000 yapabilmişim. Şuna seri bas. Seri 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 seri. Seri seri. Seri basalım hadi. Güzel. Çok güzel. Tamam, şu anda birikmiş bulunuyor herhalde. Daha 4000 ya. Ne kadar etkiliyor bunlar abi? Hiç mi etkilemiyor? Normal sayısı değil mi ya? Normal sayısı gibi geliyor bana. Hadi güzel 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 güzel. Elim hadi. Elim acıdı. Parmakla hadi. Tamam, güzel. 9000. Çok kötü demeyelim. Hadi 1000. Şu o yok 10.000'e kasayım mı? Kasıyorum hadi hadi. Daha doğrusu alıyorum çünkü. Hadi son bir tane daha. Tamam. Ben 10.000 liraya demin neye harcadım? Ne aldım ben? Acaba ne aldım? Bana birisi anlatabilir mi? Paramı geri istiyorum. İade. Paramı geri istiyorum. Ne aldık biz? Cevabını bekliyorum. Biz ne aldık şimdi?
Bak kardeşim. Kazıkladı bize ya. Boşuna, vallahi boşuna aldık değil mi? Bu su orada. Yok, rakipleri böyle öldürürüz. Boşuna ya, boşuna. Boşuna 10.000 liramız gitti. Kazık yapıyor oyun. Ortaya buluşalım arkadaşlar. Kazık yapıyor vallahi oyun. Oyun yalnız kaliteliymiş. Suya falan girince bulanıklaşıyor. Bir yüzme var. Gözüm acıdı arkadaşlar. YouTube'da böyle <laughs> video çekeyim mi? Ama tek böyle olacak video. Çok kötü olur. Uf, başımı ağrıtıyor böyle yapmak. Dur. Başımı ağrıtıyor böyle yapmak gerçekten. Ya çok pahalı bu oyun. Niye bu kadar pahalı yapmışsınız? Şu 5000 olsa şaşarım. 50.000 ama. Ya da şaşarım derken 5000 olsa kabul ederim de 50.000 nedir? Çok kasarız biz 50.000'i. Biz onu kasana kadar ta 3000 yılında. <laughs> Hangisini alayım? Bunu alacağım. Bana hiç uymayacak diyeyim. Ben giyebiliyor muyum lan bunu? Boşuna mı aldım? Hayır, giymek istiyorum ben bunu. Ben bunu giymek istiyorum. Oyunda mı sıkıntı var? 8 saattir şurada giymeye çalışıyorum. Boşuna mı aldık biz? Hadi bir daha ben bu oyunu oynamam. Yok, ta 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 yapacağız. Ateş mi çıkartıyor lan o? Tam. Evet, ateş çıkartıyormuş. Güzel vallahi, çok iyi. Çok iyi. Kaç da saniye olmuş? 12. Saniye ne ya, dakika. Dilim dolandı artık. Oyun bizi kazık kazık. Ay burnum tıkalı zaten. Adamı delirtmeyin.
Ya başka bir şey yok mu? He, şurada varmış. Şu 2000 değil mi? Demin ben ne aldım? Bak hala sorguluyorum şunu oyunda. Güzel duvar. O ne la? Bunu ben çok alırım abi. Çok alırım ben onu. O ne? 500 bini ben ne yapayım? Nasıl kasayım onu söylüyorum yani. Duvar buymuş. Ben duvarı 8 saattir şu sanıyorum. Şuradaki 10 binlik şey sanıyorum. 10 binlik şey herhalde şuymuş. Şu kapı şeyi. Ama ona da 10 bin vermezsin ya. Bu policeman. Tamam. Tamam. <laughs> Tamam. Bu policeman'ı alacağım. 1500'müş bu. Bekliyoruz. Biraz adam hedef derken anlamadım hedef ne olduğunu. Ve güzel, evet. 1500 aldık. Selamünaleyküm. Döveyim misin kardeşim? Özür dilerim. El. İz bile var lan. Orada iz bile var. Şimdi göreceksin. Polis be. Ye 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 ye. Adamın <laughs> yanağını deldim. Anla bu ne oğlum? Kulağın. Oy. Ne oluyor? Oyunda kan olduğunu bilmiyordum. Ne alaka hem kan? Bir de niye koldan? Bunu sorusunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Neyse. Evet, çok iyi. Arkadaşlar burada videomu bitiriyorum. <laughs> Merdiveni alayım, video bitireyim dedim. Bence çok güzel bir video oldu. Böyle tarz içeriklerin gelmesi için like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Videolardan ilk siz haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum. Bay bay.